Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fırın sütlaç yapımını göstereceğiz. Tam ölçüleriyle malzemeler şu şekilde. beş su bardağı süt, bir çay bardağı pirinç, bir buçuk su bardağı şeker, üç yemek kaşığı buğday nişastası, bir paket vanilya ve bir yumurtanın sarısı. Şimdi geçelim yapılışına. Arkadaşlar, öncelikle pirinçleri nişastası çıkana kadar yıkıyoruz ve tenceremize koyuyoruz. Üzerine üç su bardağı su ilave edip pişirmeye başlıyoruz. Ara ara pirinçleri kırmadan karıştırıyoruz. Pirinçlerimiz pişince üzerine beş su bardağı sütü ilave edip bir paket vanilya ilave ediyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Tam kaynamaya geçmeden önce şekerimizi ilave ediyoruz. Sütümüz kaynamaya devam etsin. Biz son yapım yapmamız gereken işleme geçelim. Yumurtanın sarısını bir kaba koyuyoruz. Üzerine yarım su bardağı su ve buğday nişastamızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Topak topak olmayacak şekilde Sütümüz fokur fokur kaynar iken açmış olduğumuz nişastayı yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir anda dökmeyelim. Yumurta hemen pişer ve istediğimiz bir görüntüyle karşılaşmayabiliriz. Karışımı da ilave ettiğimize göre üç dakika daha yavaş yavaş karıştırarak pişiriyoruz. Sütlacın fırına girmeye hazır olduğunda toprak kaplara koyduğumuz sütlacı bir fırın tepsisinin içerisine koyuyoruz. Ve toprak kapların yarısına gelecek kadar su ilave ediyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üstleri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, fırın sütlacımız hazır. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.